Evet, Ramazan geldi. Perşembe gecesi sahura kalkılacak. Cuma günü ilk iftarlar yapılacak. İftar davetleri, iftar çadırları kuşkusuz Ramazan'ın olmazsa olmazları. İşte Diyanet İşleri Başkanı Mehmet Görmez'in tam da bu noktalarda önemli uyarıları var.
Mahyalar hazır. Çadırlar kuruluyor. İftar davetleri planlanıyor.
Bi hurmetil Fatiha.
Hazırlıklar on bir ayın sultanı için.
İftar çadırlarının bilhassa son zamanlarda bir gösteri aracına dönüştürülmemesine,
Diyanet İşleri Başkanı gidişattan rahatsız.
başlangıçta tamamen yoldan yoldan geçenlerin ve yolda kalmışların bir çorbayla iftarını açması ile ilgili
Görmez iftar çadırlarının amacını hatırlattı. Ramazan öncesi bizzat uyardı.
bir gösteri aracına dönüştürülmemesine özellikle kamu hizmeti yapanların dikkat etmesi gerekir.
Görmez'den bir uyarı daha.
Beş yıldızlı otellerde ve gerekse değişik mekanlarda hazırlanan iftar sofraları kendi içinde israfı ve gösterişi barındırmaktadır.
Diyanet İşleri Başkanı iftar sofraları israf sofralarına dönüşmesin dedi. Gıda paketlerinde ihtiyaç maddelerine ağırlık verilmesini istedi.
Bu paketlerin toplumsal yaraları ne kadar sardığı tartışmalıdır.